Kardeşim hadi ya. Kimse yok mu? Karnımız acıktı. Bir tane hamburger alacağız. Ee, beyefendi önde siz mi vardınız? Sıraya ben geçebilir miyim? Şuna bak ya, hamburger alamıyoruz. Alo hamburgerci. Oğlum hamburgerci yok ya. Arkadaşlar acaba ben mi yapsam ki? Vallahi ben yapacağım hamburgeri. Bunları bekleyemem. Hemen geliyorum kardeşim, bekle bir saniye. Hamburgerini hazırlayıp geliyorum. Şurada şunu yapalım arkadaşlar. Aha vallahi hamburger geri geldi. Şöyle etlerimizi atalım. Of cosur cosur cosurluyor. Şu anda ben hamburger mi yaptım? Ana vallahi ben hamburger yaptım. Oğlum çok kolaymış ya bu iş. <laughs> Yeni etlerimizi atalım. Çok güzel. Şimdi hemen bir tane masa hazırlayıp geliyorum arkadaşım. Şuradan bir tane masamızı kuralım arkadaşlar. Çünkü adam masaya oturması lazım. Şuradaki masaya gerek yok. Hemen şöyle götürelim. Al buyur hamburgerlerini. Ver paramı. Ver paramı. Oğlum dur lan bir saniye. Birisi daha geldi. Lan burası benim oldu yoksa? Sahibi yoksa benimdir. Sahibi yoksa benimdir. Oğlum hamburger dükkanım oldu. Ablacığım hemen geliyorum. Ee, beyefendiler e, afiyet olsun. Nasıl, güzel mi? <laughs> Yiyin yiyin. Karnınızı doyurun, tamam mı? Ben hemen duvar yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir de şuraya duvar yapayım şöyle. Oh çok güzel. Şuradaki poşları da alalım. Oğlum ya şu anda hamburgerci oldum. Ablacığım hemen geliyorum. Hamburgerlerim pişmek üzere. Şunları da şöyle çevirelim. Oh çok güzel oldu. Birazcık daha beklemesi lazım. Bir dakika. Bir dakika bekle, hemen geliyorum. Piş piş piş. Hızlı piş oğlum. Hemen şunları da alalım. Arkadaşlar böyle böyle var ya, deli para kazanacağım ben. Yeni etlerimizi atalım çünkü yeni müşteriler gelecek. Hop al ablacığım sen de gider misin? Oh yeni müşteriler gelsin. Bir tane daha geldi müşteri. Orada masa yok. Sağ tarafa, sağ tarafa. Oraya otur kardeşim. Oh bu da yemeye başladı arkadaşlar. Şurada bir tane entrance diyor. Kapımız, kapımızı da kuralım tabii. Kapısız olmaz. Anam kapımızı da kurduk. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şu anda tek kapılı bir tane hamburger dükkanım var. Şu masayı da kuralım. Çok güzel. Buraya da insanlar oturabilir. Ne diyor lan? Ee, Robux al diyor. iki bin money. Alalım arkadaşlar. on dokuz Robux'muş. Tamam pahalı değil. Hemen şöyle alalım. Oo paramız da çoğaldı. Duvarlar, masalar, pencereler. Geldim geldim patlama. Al hamburgerini. Bir de iki tane istiyor ya. Ne yapacaksın iki tane hamburgeri? Şöyle verelim arkadaşlar. Oh be yoruldum. Vallahi ne çok müşteri geliyor ya. Arkadaşlar burada hamburgerci kıtlığı varmış. Adamlar da boş bırakmış gitmiş. Ben de sahiplendim. Ne yapayım? Madem öyle bir durum oldu, ben de hamburgerci baba olacağım. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hamburgerci babi geliyor. Yemeği yedikten sonra şunları çöpe atınsana ya. Bir de onları toplamayla uğraşıyoruz. Şuradan Windows'u da kuralım arkadaşlar. Camlarda anam ne oldu lan? Tycoon'un yüzde sekizi bitmiş. Abi daha yüzde sekizi mi bitmiş? Bir tane de pet verdi. Çok tatlı bir tane petim oldu. Temizlik alanı, bunu da yapalım arkadaşlar. Çok güzel. Bunları da ben yapmayacağım herhalde. Fırça mırça var. Ee, duvar diyor. Duvarımızı da kuralım arkadaşlar. Ondan sonra pişirmeye devam edelim. Şunları test test yapalım. Hop pişti pişti vallahi pişti. Hop şöyle de atalım arkadaşlar. Çok güzel. Abla geldi, hamburgerin geldi. Al bakalım, acıktın mı sen? Hemen yemeğe git bakalım. Anam. Lan oğlum bunu kim döktü la buraya? Neyse sonra temizlerim. Oğlum kameradan bakacağım, dökene var ya çağıracağım buraya, herkesi temizlettireceğim burayı. Sen mi döktün lan? Vallahi o döktü arkadaşlar. Gördüm ben onun döktüğünü. Mecbur temizleyeceğiz. İş başa düştü. Şöyle alalım. Oğlum ya koca restoran sahibinin yaptığı şeylere bak. Şurayı hemen şöyle şöyle temizleyelim. Ee, çıkmıyor da lan. Oğlum ciflesem miydi ki? Ha, tamam böyle çıktı arkadaşlar. Mahvetmişler. Dükkanın her yerini mahvetmişler. Oğlum içmeyi bilmiyorsanız kolayı pipet verseydim ben size ya. Şunları da yapalım. A- anam ne yaptım lan? Çatı yaptım herhalde. Ana arkadaşlar çatı yaptım. <laughs> Çatımız da oldu artık. Dükkanımız gittikçe şekillenmeye başlıyor. Şunları da kuralım. Oh çok güzel oldu. Masaları da kurduk. Işıklarımızı da kurduk. Oh müşterilerimiz de geliyor. Yiyin yiyin ama etrafa dağıtmayın. Lütfen dağıtmayın arkadaşlar.
Şurada plant diyor, çiçek. Tabii çiçek çok önemli arkadaşlar. Hemen şuraya kitchen wall diyelim. Oh, onu da kurdum. Oo, mutfağımız da çok güzel oldu arkadaşlar. Şunları da üstten alttan her tarafa koyalım. Patates makinesine e, paramız yetmiyor. Ne yapacağız? Çalışacağız. Hemen şuradan köfteleri çıkartalım. Geliyor köfteleriniz, geliyor, bekleyin. Hamburgerler geldi. Şuradan verelim. E, sen istemiyorum kardeşim. Buyur. Çok güzel, iki tane hamburger buna. Çok güzel. Bir tane buna hamburger. Tamam, ondan da geldi paramız. İki tane de buna verelim. Oh, herkese verelim hamburgerlerimizi. Ama böyle böyle ben bitiremeyeceğim ya. Daha çok para lazım arkadaşlar. Şuradan alsak mı ki? E, ne kadar diyor? iki yüz yetmiş dokuz Robux arkadaşlar. iki yüz bin T L. Oo vallahi süper arkadaşlar. Bunu almak istiyorum. Aldım. Oğlum şu anda zengin oldum. Ha, dolu param var. Tamam, artık buraları bitirebiliriz. Bunu almıştık arkadaşlar. Hemen şimdi şurada frylarımızı kuralım. Çok güzel. Tamam, başka ne yapacağız? Aa, bu patatesmiş. Tamam, patates de isteyenler var. Hemen board diyelim. Bunları da koyalım. Bakalım dışarıda yapacak şeyler var mı? Singing diyor. Tamam arkadaşlar, tabela. Oo, fast food yazdı. Mükemmel. Otopark alanlarımızı da yapalım. Çünkü arabayla gelenler rahat rahat girsin. Oh, otopark alanlarımızı da yaptık. Oo, bayağı bir araçta oldu arkadaşlar. Hemen şuradakini de bitirelim. Tamam, parkımızı büyüttük. Mutfağımızı da geliştirelim. Fridge diyor, buzdolabı. Tamam, şuraya da bir tane tablo koyalım arkadaşlar. Microwave'iz. Oğlum paramız var ya, her şeyi yapabiliyorum şu anda arkadaşlar. Çok güzel oldu mutfağımız ama e, kimse yok. Benim çalışmam lazım ya. Buralara birisini almam lazım. Tek başıma çalışamıyorum ben burada. Masalar gelsin. Şu ortalara masa yapayım arkadaşlar. E, table diyor. Oo, bayağı bir masa yapıyorum. Tamam, çok güzel. Şurada neler varmış bakalım bir. Tamamdır. Counter diyor arkadaşlar. Şu köşede bir şeyler yapalım. Şunları da koyalım hemen. Çok güzel. Burada ketçap mayonez falan var. Buradan arkadaşlar girip bedava ketçap mayonez alabilirsiniz. Buraya da bir tane tuvalet yapalım. Arkadaşlar girip buraya bedava tuvaletinizi yapabilirsiniz. Her şey bedava. Her şey bedava. Şunları da kuralım arkadaşlar. Oh, çok güzel. Tuvaletlerimiz de geldi. Aa, gayet güzel arkadaşlar. Tamam, şekilli şükürlü oldu tuvaletimiz. Tamam, buraya ilk ben mi yapsam ki acaba tuvaletimi? Hemen şurada şöyle girelim bir. Kapımız açıkmış. Dur bakayım. E, aa, zorla girdim e, ama yapamıyorum. Tamam, geri çıktım. En azından kamera var. Ortalık leş gibi oldu ya. Vallahi ortalığı pislik götürüyor. Hemen şunu almam lazım. Nimrud'un kızı yandırdın bizi. Şuraları temizleyeyim tek tek. Oğlum dökmeyin lan, dökmeyin. Şuralara dökmeyin hiçbir şey. Arkadaşlar e, pardon ama e, saat dokuz buçuk oldu. Kapattık restoranı. Lütfen gider misiniz buradan? E, size söylüyorum. Temizlik yapıyoruz. Hamburgeri kalmadı hanımefendi. E, lan sana da söylüyorum oğlum, e, bir de patates diyor. Bu saatte sana patates mi yapacağız? Artık iş yerine çalışan alma zamanı geldi arkadaşlar. Ben bununla uğraşamıyorum. Kasiyer alalım bir tane. Aha, çok güzel, şef alalım. E, janitörü e, sonra alırız arkadaşlar. Janitör de temizleyici. Şuradan bir tane daha şef alalım. Bir tane daha şef alalım. Anam ne oldu lan? Kasiyerimiz geldi. <laughs> Arkadaşlar tamamdır, artık benim bir şey yapmama gerek kalmadı. Aferin, çalış çalış oğlum. Şurada bakayım bir şefimiz de var. Oh, şefimiz iyi çalış, tamam mı? Artık bu saatten sonra daha iyi gelişebiliriz. Ee, şimdi bir tane de temizlikçi alayım arkadaşlar. Hiç uğraşamam ben şimdi. Janitör diyor doksan beş Robux. Temizlikçiyi de almam lazım ki daha güzel temizlensin etraf. Çünkü ben hepsini göremiyorum. Dökülenler mökülenler oluyor. Tamamdır. Bunu da aldık arkadaşlar. Süper oldu. Şunlardan bir iki tane daha alalım. Mükemmel oldu ya. Vallahi var ya, efsane oldu burası. Şeflerim çalışın çalışın. Güzel güzel hamburgerler yapın. Sen de kasiyer güzel güzel paranı al. Oh, herkes çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Bayağı da müşteri dolmaya başladı. Süper oldu. Şöyle bakalım. Temizlikçi abimiz de geliyor. Aferin temizlikçi. Oo, her tarafı da temizlemiş. Arkadaşlar benim böyle bir şeye ihtiyacım vardı zaten. Şu anda ben kendi başıma yapamıyordum. Bir adet daha masa koyalım. Anam.
Oğlum Tycoon'un yüzde ellisini bitirdik arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şuraya bir tane büyük masa koyalım. Hop çok güzel. Bir tane daha ışık yapalım üstüne arkadaşlar. Işığımız da çok tatlı oldu. Şimdi şuralara da bir şeyler koyalım. Ana çiçek mi o? Aa, ağaçlı yeri yaptım arkadaşlar. Bir tane de büyük masa yapalım. Çok güzel. Bu da yaptık arkadaşlar. Şunları da takalım. Oğlum ne kadar çok yeri çıktı lan. E, stres diyor. Anam üst katımız da oldu. Abi her taraftan bir tane ok çıktı. Ben hangisini yapacağım? Oraya mı gideyim buraya mı gideyim? Tek başıma nasıl becereyim hepsini? Üst katımızı merak ettiğim hemen karpitlerini yapalım arkadaşlar. Şunu da koyalım. Duvar diyor. Duvarlarımızı da yapalım. Allah'ım gittikçe büyüyor var ya. Hamburger zinciri kuracağım. Bobby Donalds. Çatımızı yapalım. Çok güzel. Temizlikçi yukarı çıkmış. Sen niye yukarı çıktın oğlum? Masa falan yok burada. Şunları da koyalım. Tamam. Artık masa var. Geri gel. Geri gel oğlum. Pislendi her taraf. Sanırım burası içinde temizlikçi almam lazım. Abo bunlar niye bekliyor? Patates bekliyor. Bir de kahve bekliyor. Oğlum patates kahve yapsaydınız ya. İlla ben mi yapmam lazım? Ben yokum diye verememişler. Şunlara bak ya. Hemen yapmam lazım. Şuradan girelim. Patatesim neredeydi arkadaşlar? Şöyle çıkartalım. Çok güzel. Şurada da bir tane yapalım. Hemen yenisini koyalım. Şunu da yenisini koyalım. Keşke yağını değiştirseydik ya. Kahveye kahvelerimiz geliyor. Oğlum kahveye gidin başka yerden alsana ya. Burada niye alıyorsunuz? Burası hamburgerci. Şunu da koyalım arkadaşlar. Şunu da koyalım. Oh pişsin hepsi. Lan Murtaza. Oğlum makine falan bozuldu da ondan birazcık geç kaldık falan de. Tamam mı? Hiç kimseyi sinirlendirmeyin. Ha öyle gönder. Tamam mı? Hadi. Oho bu şekilde kahve satarak ben burayı yapamam arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Şuradan yine e, para almam lazım arkadaşlar. Robux'um gitti. Robux'um yüz yirmi dokuza değil arkadaşlar. Şu iki yüz binliği alalım daha mantıklı. iki yüz yetmiş dokuz Robux daha gitti. Oğlum bak ben sizin için bu kadar Robux harcıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın tamam mı? Altına da hatta yorum yazın. Abi seni çok seviyoruz falan diye. Bakalım müşteriler ne yapıyor? Çok güzel. Tamam satın oğlum satın. Kahve mahve her şeyi verin gitsin. Bakalım neler kalmış. Dışarıyı gösteriyor arkadaşlar. Dışarıda herhalde bir şey yapmam lazım. Oo elli bin dolara ne koyduk lan biz? Anam kocaman hamburger koymuşum. Oha, binanın üstüne hamburger koydum. Çok iyi. Burası da sanırım tabela. Tabelamızı da koyalım. Oh fast food yazıyor. Arkadaşlar gittikçe şekillenmeye başladı. Bitirmek üzereyim. Bu kahve yüzünden dükkandaki müşteriler bitmiyor ya. Ben bir tane buraya kahveci alayım arkadaşlar. Hiç uğraşamam. doksan beş Robux'muş. Şöyle okey diyelim. Tamam. Tamam. Nerede? Kahvecimiz nerede? Ne? Anam a, a, abi ne yapıyor? Ee, la, oğlum dur lan. Ne yapıyorsun? Kahveci abi bir çeker misin? Ha, anam kahveci lütfen düzgün çalışır mısın? Buraya da bir tane şef alayım ya. Köfteci ustası. Ben sıkıldım vallahi buradan yapmaktan. Dur bakayım buna kadarmış. Şiir diyor. Tamam buna paramız yetiyor herhalde. Alalım. A, a, ana a, la, oğlum ama köfteci abi ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Çekilir misiniz? Oğlum köfteler pişti köfteler. Şey, çıkamıyorum. Allah son anda çıktım ya. Ulan çalışın burada var ya. Size maaş falan vermeyeceğim. Çok gıcıksınız. Patron odamı da kurayım. Çok güzel. Televizyonum var burada. Bilgisayarım var. Allah var ya efsane oldu arkadaşlar. Şuraya oturacağım buradan çalışacağım. Gel bakalım girin içeri. Al sana maaşın. <laughs> Bu şekilde davranacağım arkadaşlar. Şöyle sofa stilin. Tamam şunları da koyalım. Kitaplık da yaptık. Water diyor. Oğlum ne kadar çok şey yaptım lan buraya. Tamamdır arkadaşlar. Mükemmel bir çalışma patron odası oldu. Üst kattaki masalarımızı yapalım. Nasıl paramız var. Tamam bunları koyalım arkadaşlar. Bir table daha koyalım. Burası da güzel oluyor. Oğlum niye bir sağa koyuyorsunuz bir sola koyuyorsunuz ya? Hemen şunları da yapalım. Allah burada bayağı bir şey çıktı arkadaşlar. Hızlı hızlı koyalım. Masalar sandalyeler. Masalar sandalyeler. Şunları da koyalım. T V wall diyor. Her tarafa televizyon koyduk. Tamamdır. Burası efsane oldu arkadaşlar. Burası neymiş arkadaşlar? Koltuk takımı diyor. Tamam onu da koyalım. Oğlum ne kadar güzel. Arkademi. Anam var ya atari salonu yaptım.
<laughs> Arkadaşlar buraya da oyun alanı falan yapıyorum herhalde. Yine paramız bitti. Yine bitti. Oğlum ne çabuk bitiyor lan paramız. Şelalemizi koyalım. Çok güzel. Hokey diyor arkadaşlar. Oyun alanımızı da yapalım. Oo, burada güzel oyunlar oynanır ha. Arkada makineleri arkadaşlar. Street Fighter oynayacağız. Hadouken falan yapacağız. Şurada pool diyor. Bilardo salonu. Ana bilardo salonumuz da oldu. Çok güzel. Soccer diyor. Tamam, bu da neymiş? Langırt arkadaşlar. Tamam, insanlar yemek yedikten sonra gelip burada güzel güzel eğlenebilirler. Şurada T V'miz varmış. Sıkılanlar da gelip burada televizyon izleyebilirler. Bu kısma da bir tane kitaplık yaparsan daha ne istiyorsunuz ya arkadaşlar? Televizyon var, kitaplık var, her şey var. Şelale bile yaptık ya. Oturup şelale bile izleyebilirler. Evet, gördüğünüz gibi çok canlı oldu. Hemen şunları da kuralım arkadaşlar. Tamam, bariyerlerimizi koyduk. Şuraya bir tane büyük ağaç koyalım. Mükemmel oldu. Şuraya da bir tane daha ağaç koyalım. Bu bariyerlerimizi de koyduğumuz zaman efsane gidiyor arkadaşlar. Şu anda yüzde doksan altısı bitti. yüzde dörtlük kısım kaldı. Onları da bitirelim. Ondan sonra zengin olacağız. Aramızda kalsın. E, şimdi çöpleri toplama zamanı. Oğlum o kadar yerim var lan. Sana verdiğim Robux'a yazıklar olsun. Adam orada sabahtan beri debelenip duruyor ya. Bir de Robux aldık. Şunları da toplayalım. Bunları da toplayalım. Ben olmasam var ya kimse toplayamayacak. Şuna bak, rezil etmişler her tarafı. Sanırım bir tane yerimiz kaldı arkadaşlar. O da şuradaki ağaç olması lazım. Evet, gördüğüm. Bunu da koyduğumuz zaman bitiriyoruz. Hoppa, koydum. Aha, congratulations diyor. Rebirth diyor. Arkadaşlar bitirdim. <laughs> Restoran sahibi oldum oğlum. Hamburger yemeye geldim. Restoran sahibi oldum. Ne güzel bir şanslı gün ya. Şöyle tam yerimize geçelim. Yukarıdan bir bakalım arkadaşlar restoranımıza. Mükemmel oldu var ya. İşliyor da bayağı kişi geliyor arkadaşlar. Çok güzel yeri açmışız. Gördüğünüz gibi şurada fast food tabelamız var. Hamburgerimiz var. Mükemmel oldu ya. Şimdi rebirth yapma zamanı. Rebirth yaptığımız zaman komple gidecek değil mi lan? Oğlum bari bir tane pet pet bir şeyler verse. Şuradan rebirth'e tıklayalım arkadaşlar. yüzde on special pet diyor. Rebirth diyelim. Aha, petimiz geldi ama restoran nereye gitti? Ne oldu lan? Gitti. Restoran komple gitti. Çalışanlar kaldı. Oğlum çalışanlar da gitseydi bari ya. <laughs> Anam, restorantım gitmiş ya. Şefler mefler kaldı da hiçbir şey kalmamış ki. Gitti gitti. Gün gibi restorantım gitti. Gel lan petçik. Oğlum elinde bir tek sen kaldın. Neyse arkadaşlar, biz sonuna kadar oynadık. Güzelce restorantımızı yaptık. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.